Rengim değişiyor.
Birinci tur. Kendi renginize dokunursanız yasaklanacaksınız.
En azından benim rengim nadir.
Mavi burada da nadir.
Hey Blue, altına bak.
Bu nasıl sonuçlandı?
Dur! Böyle olmaktan vazgeçmelisin.
Ne yapacaksın? Kırmızı yürüyüş yoluna adım atacak kadar aptal değilim.
Seni zorlamıyorum ama bedava bir beyin çürümesi ister misin?
Senin gibi fakir bir adamın o yok.
Arkana bak Emily.
Ne oluyor?
Başardık dostum. Merhaba arkadaşlar.
Silver. Ah hayır. Gri çok uğursuz bir renk.
Bu renk bana harika uyuyor dostum.
Emily, burada,
burada nasıl geldin?
Aha, ben bir hacker'ım. Aptallar, güle güle.
Oh, Silver ve kendisini aynı anda yasakladı.
Merhaba ahmaklar, döndüm.
Ah hayır.
Aklıma bir şey geldi. Bu beyin çürümesi onu bitirecek. Başın belada.
Renk değiştirebilirim aptal.
Sevgilimi yasakladığınız için bedelini ödeyeceksiniz.
Şansını dene.
Ben kendimi feda edeceğim ki sen yasaklanasın.
O aptal benim ne olduğumu bilmiyor. Şimdi sıra sende.
Sanırım bu bizim için son...
Sana dokunacağım.
Oyunumu hackerların ele geçirmesine izin vermeyeceğim.
Güzel. Bugün yasaklanmayacak gibiyiz.
Şimdi özgür müyüz?
Oyun daha başlamadı bile. Herkes kendi rengine göre bir hesap oluşturmalı.
Ben bu oyuna başlayacağım. Ben de bir Nuobini Pizzanini, Bananita Dolfinita ve Perocello Limoncello var.
Vay! Bu gerçekten bir çöp hesap.
Şimdi sıra bende. Bunu Bacon'dan çaldım.
Aptal mısın?
Bende bir ta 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 tasaur, Salamino Penguino ve bir Brri Brri Bicus Ticus Bombicus var.
Ha ha ha. Bacon'dan çalmakta iyiydin ama bu hala yeterli değil.
Hesaplarıma göre benimkini göstereceğim. Bende bir Svinina Bombardino ve bir Strawberry Flamingelli var.
Bu aptal böyle bir hesapla kazanacağını mı sanıyor?
Sakin ol Crimson, sen de kazanamayacaksın aptal.
Ha! Bakacağız, peynir topu.
Nexus, şimdi bize ne göstereceksin?
Sahip olduğum tek şey bir Gripus Medusi.
Vay canina! Bu hesap çok para eder.
Bende bir iş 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 sahur ve bir Cocofanto Elefanto var.
Aman tanrım! Neredeyse tüm oyundaki en pahalı hesaba sahipsiniz.
Bu aptallar üstümü soyduğundan beri hiçbir şeyim kalmadı.
Ha ha ha. O aptal asla kazanamayacak.
Bu tur için zaten bir kazananımız var.
Ne?
Baştan beri en ucuz hesabı istedim.
En pahalı hesaplara sahip olanlara ne olur?
Yasaklanıyorlar. Sıradaki tur şimdiye kadarki en zoru olacak. Aynı renkte bir brain rot çalmayanlar yasaklanacak.
Annie, hırsızlık yapmayı sevmiyorum.
Aptal bir acemiyi soymak çok iyi hissettiriyor. Buraya gel Bacon. Bu meydan okumayı kazanmanıza izin vermem.
Aman tanrım, saklanmam gerek.
Bana yalan söyleme. Pis kokulu Bacon nerede?
Sana yardım etmeyeceğim. Eğer bir zorba gizli ödülü kazanırsa Steal a Brainrot mahkum olacak.
Gizli tekniğimi kullanacağım. Yap ya da herkese altına işlediğini söyleyeceğim.
Sirrimi nasıl biliyorsun? Tamam, onun yanımdan yürüdüğünü gördüm. Bence kızılın üstünde saklanıyor.
İpucu için teşekkürler altını ıslatan.
Aman tanrım, Bacon'a yardım etmem lazım.
Üstüne bakabilir miyim?
Neden bunu istiyorsun Kronos?
O gereksiz Bacon'ı bulmaya çalışıyorum. Bu meydan okumayı bitirmesine izin veremem. Yasaklanmasını istiyorum.
Sen bir yönetici değilsin.
Açıklamaya zaman yok dostum. Bana güven.
Tamam. Hadi onu arayalım.
Aman tanrım.
Son sözlerini söyle. Bacon.
Dur Kronos. Yoksa bu silahı sana karşı kullanacağım.
Lütfen beni öldürme Zoomy.
Kronos'un silahını nasıl bu kadar kolay değiştirdin?
Ben hile kullanıyorum aptal. Ama daha da önemlisi, Kronos'un silahı Zumi'ninkinden daha güçlü.
Ama bu silah bende ve kullanmaktan çekinmem.
Kahretsin. Yine biri bana silah doğrultmuş.
Sakin ol Kronos. Bu oyunda Bacon'ı sonsuza kadar yasaklayacağım.
Siz aptallar ne yapıyorsunuz? Ve hilelere izin verilmez. Eni, bekle.
Tüh!
Hala Brain Rots'u çalamadık. Şu aptal Kronos hırsızlık yapmama izin vermedi.
Beyin çürüklerini çalmak için otuz saniyen var. Yoksa oyunu kaybedeceksin.
Burada zaman harcamıyorum. Bu ballerinoyu çalıyorum lololo.
Hesaplamalarıma göre şimdi benim sıram. Bu beyin çürümesini çalacağım.
Beyin çürümesiyle buraya geri dön.
Tebrikler. Dexter kazandı.
Yasaklanmayacağım. Renkimde birçok Brain Rot olması iyi bir şey. Hmm. Bu Cavallo Virtuoso'yu buradan çalacağım.
Tebrikler Bacon. Sen de kazandın.
Madem kazanıyız, şimdi bize gizli ödülü ver.
Henüz değil. Ve şimdi herkes renk değiştirecek.
Ne? Ama bu kız gibi bir renk.
Bu renk bana yakışıyor.
Bu renk pek özel bir şey değil.
Aslında mavi rengi biraz seviyorum.
Üçüncü sorun ne Sammy?
Kendi rengindeki birini bulmalısın.
Ama kimseyi renkli görmedim.
O zaman daha dikkatli bak. beş dakika içinde döneceğim. Ve bu görevi başarısız olan herkesi banlayacağım.
Vaktimi boşa harcamama sebep olma. Neredeyse her oyuncunun mağazamıza geldiğini görüyorsunuz.
Ama neden sana tekrar yardım edeyim aptal?
Gökstakede. Yüzünü dağıtıp dükkanı ateşe vereceğim.
Az önce pembe bir oyuncu gördüm. Onu yürüyüş yolu kapısının yanında bulacaksınız.
Çok teşekkürler aptal.
Merhaba yakışıklı Kronos. Seni bekliyordum.
Neden ki Stella?
Semi bana ölümcül bir lanet verdi. Hayatta kalmanın tek yolu biriyle öpüşmek benimle aynı renkte.
Anladım Stella. Ama ne yazık ki meydan okuma görevimin benimle ilgili kısmını zaten tamamladım.
Ne demek istiyorsun?
Seni asla kurtarmayacağım.
Lütfen buraya geri gel. Hey Bacon, yeşil birini gördün mü?
Henüz değil Dexter. Hala kendi rengimi arıyorum şu an.
Ah be, burada hiçbir şey yok.
Eğer bu böyle devam ederse bu turu geçeceğimi sanmıyorum.
Bacon'a yardım etmenin bir yolunu bulmam gerek.
Lütfen. Burada yeşil olan var mı? Ölmek istemiyorum.
Merhaba Nina. Sana yardım edebilecek birini tanıyorum.
Harika. Bana kimin olduğunu göster. O zaman sana rengini kimin aldığını söyleyeceğim.
Başka bir gri oyuncu buldun mu?
Heh.
Benimle gel. Zaman tükeniyor.
Dexter yeşil mi?
Yok artık. Nina benim ortağım mı?
Kapa çeneni ve beni öp. Güzel. Ölümcül lanetten kurtuldum.
O öpücük berbattı.
Şimdi partnerimin nerede olduğunu söyle bana. Nina.
<laughs> Sana asla söylemeyeceğim. İşe yaramaz Bacon.
Ne oluyor?
Seni yasaklatmak istiyorum Peppa Pig.
Yani beni kandırdın mı?
Aynen. Sen kimsesiz. İğrenç aptal.
Vay canına. Sanırım sana aşık oldum Nina. Eğer gizli ödülü kazanırsam seninle paylaşacağım.
Aa, harika. O zaman beyin çürüğü çalmanın kralları olacağız.
Ah hey hayır. Sadece birkaç saniyem kaldı. Nina benim son umudumdu.
Bacon! Senin mağazasının yakınında gri birini gördüm.
Çok sağ ol dostum. Bu kesinlikle Indra Chan olmalı. Sonunda partnerimi buldum.
Hey aşkım, hadi öp beni.
Tabii ki canım.
Süre doldu. Görevi zamanında bitirmeyi başardın Bacon.
Hepsi Zoomy sayesinde oldu. Onun sayesinde sadece hayatımı kurtarmakla kalmadım. Ama aynı zamanda Indra Chan'in de.
Size yardım etti ama kendi bölümünü zamanında bitirmedi. Şimdi yasaklanacak.
Bu yarışmada her şeyini vermelisin. Bacon! O kötü oyunculara izin vermeyin. Gizli ödülü al.
Hadi beşinci turu başlatalım. Şimdi hızlı bir eleme mücadelesi olacak.
Bu nasıl çalışacak Sammy?
Hayatta kalmak için doğru cevap vermelisin. Renginize uyan en güçlü üç beyin çürüğü nedir?
Önce gitmek istiyorum tuhaf bire.
Nasıl istersen Dexter.
Hmm, kötü pat kapat yeşil bir yemek.
Doğru.
Bence Traktoro Dinosoro gerçekten çok güçlü.
Evet, o çok güçlü.
Ve Belki de traktör dinozor.
Tamamen yanlış. O tanrı seviyesinde. Ama kesinlikle oyundaki en güçlülerden biri değil. Sonraki kim?
Şimdi sıra Kronos'ta. Hemen döneceğim. Hayatta kalmanın bir yolunu bulmam lazım.
Soruyu cevapla. Kronos.
Şey, şüphesiz ki Lassis oyundaki en güçlü karakterlerden biri.
O gerçekten güçlü.
Las Tralaleritas çok güçlü.
Haklısın.
Tralalita Tralala tanrı seviyesinde ama Tortugini Dragon Frutini de pembe.
Vay be! Bir an kaybedeceğini sandım. Şimdi Bacon nerede?
Buradayım Sammy.
Zaman kaybetme. Sadece Bacon'ı yasakla. O bunu anlamayacak kadar salak.
En zeki kişi olmadığım doğru. Ama Wiki'yi okudum.
Peki ya cevabın ne?
Rengim gri olduğu için en güçlü üç beyin çürüğü şunlardır. Agarini Lapalini, Gatatino Nyanino, Veto Toto Sahur.
Mükemmel yani. Haydi son tura başlayalım. Bacon'un rengini söyle.
Here
Biri onun rengini söylediğinde her seferinde Bacon gizlice beyin çürümesi kapıyor.
Seni sevmiyorum Sami.
Rahatla. Eğer o beş gizli beyin çürümesi almazsa o ölür ve sen kazanırsın.
Peki ya görevi tamamlarsa?
Sonra yasaklanacaksın. Kronos!
Gizli ödül benim olacak. Benim rengim nedir?
Kusura bakma kanka. Renk körüyüm.
Sorun değil. Bu arkadaşlarımızdan birinin adıyla aynı.
Bu silver mi?
Bu rengin başka bir adı nedir?
Gri.
Teşekkürler kanka.
Ben söylemiyorum.
Ama sonra öleceğim.
Harika olurdu. Eğer yasaklanırsan günlerim renkli olacak.
Peki? Ve şimdi nasıllar?
Three. Seni gördüğümde günümün grileştiği.
Ha ha ha!
Sana asla yardım etmeyeceğim Bacon.
Neden olmasın Indra?
Çünkü Kronos'un gizli ödülü kazanmasını istiyorum.
Seni öldüreceğiz aptal.
Bu da ne?
Hey Bacon, neden grisin?
Çünkü Zoomy kanalının özel bir üyesi oldum. Şimdi sadece üyelerin kullanabileceği tüm ifadeleri kullanabiliyorum ve her gün kanala yorum yapıyorum.
Ona nasıl yardım edersin? Sharks?
Kronos'un bu oyunu gizli ödülle mahvedeceğinden eminim.
Plan böyle. Aptal.
Sharks'ı yasaklamak iyi bir fikir değildi.
Neden olmasın? Bence bu harika bir fikirdi.
Kaybettin Kronos.
Ama ben great dedim. Gri değil.
İşte senin gizli ödülün. Bacon!
Aman tanrım, idari bir personel. Beğen tuşuna basan herkese bir garama ve madundung veriyorum.